Orhan Uğuroğlu yerine Cumhurbaşkanı adayı aramaya başlamalı. Ah medya vah medya, yalan yanlış haberleri yıllarca Türk toplumuna slogan oluyor. Akıllardan çıkmıyor, gazeteciler de siyasiler de bu sloganlarla siyaset üretiyor. Bende de kabahat yok değil. Bitiremedim yazmakta olduğum Özallı Yıllar kitabını. O dönemin slogan haline gelen yalan yanlış, uyduruk haberlerin gerçeklerini hala yazamadım. Fatih Altaylı'ya merhum Turgut Özal'ı izlerken yaşadığım iki gerçek olayı anlatmalıyım. Çünkü sevgili Altaylı'nın yazısında merhum Özal'la ilgili iki ayrı suçlama var. Özal kabrinden kalkıp yanıt veremeyeceğine göre hayattaki tanıkken gerçeği yazma sorumluluğum olduğu inancıyla gerçeği anlatayım. Altaylı şöyle yazdı. Turgut Özal bir kere delmekle bir şey olmaz diyerek anayasayı paçavraya çeviren siyasetçi neslinin öncülerindendir. Olayın gerçek yüzü şöyle. Abant'ta hafta sonu tatilinde espriler eşliğinde sabah yürüyüşü yaparken Özal'la aramızdaki diyalog şöyle. Soru: Milliyetçi Demokrasi Partili 70 milletvekili Anavatan Partisi'ne geçmek istiyorlar. Ama anayasa milletvekili transferini yasaklıyor. Özal kahkaha atıp gülerek anayasayı bir kere delmekle bir şey olmaz. Anayasa nasıl delinir? Söylemem. Düşünün bulun ya da bekleyin görün. Birkaç gün sonra açıklandı. Hem ANAP hem de MDP genel kurulları yaparlarken MDP kendisini feshederek ANAP'la birleşme kararı aldı. ANAP da MDP ile birleşme kararı aldı. İki parti ANAP çatısında birleşti. MDP milletvekilleri ANAP'lı oldu. Milletvekilleri parti değiştiremez şeklinde darbeci Kenan Evren'in 1982 Anayasası'nda yer alan bu yasak yok hükmünde oldu. 1982 Anayasası'nı hazırlayanlar bu ihtimali düşünememişlerdi. Sevgili Altaylı, anayasanın bir hükmü çiğnenmedi. Partiler birleşemez yasağı olmadığı için yapılan uygulamayla anayasaya uygun oldu. Anayasa o gün folloş olmadı. 30 Mayıs 2017'de Anayasa ve Yasalar Çiğnenmek için mi başlıklı yazımda bu anımı yazmıştım ama demek ki Fatih kardeşim okumamış. Altaylı yazıma verdiği yanıtta diyor ki, yani anlayacağınız Orhan Bey, ben anayasayı delmeye kalkarsam yargılanırım. Muhtemelen mahkum olurum. Güçlü bir siyasetçi gücünün zirvesindeyken delerse hiçbir şey olmaz. Ama anayasaları bir kere delmekle çok şey olur. Ve benimki bir yargı, bir hüküm, bir dilek, bir öneri değildir. Benimki size ve herkese sorulmuş bir sorudur. Evet, bana ve herkese yöneltilen soru şudur. YSK, Haziran 2023'te yapılacak zamanında seçimde Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı adaylığı için eğer başvurursa üçüncü kez adaylığını anayasanın 101. maddesinin ikinci fıkrasını çiğneyerek kabul eder mi? Ben diyorum ki asla kabul edemez.
Yazılarımda yer verdiğim Adalet eski bakanları, hukukçu eski bakanlar, anayasa ve idari hukuk uzmanı olan profesörler de diyorlar ki, Yüksek Seçim Kurulu anayasa hükümlerini uygular ve Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını onaylamaz. Gelelim Altaylı'nın yazısının devamına. Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olmak istiyorum derse tartışmasız bir lider olarak yönettiği partisi onu Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterirse kim ona hayır olamazsın diyecektir. Benim merak ettiğim budur. Hatta bunun ötesinde de merak ettiğim, yanıtını veremediğim sorular var ama durduk yerde aranmayayım. O halde aranayım ve söyleyeyim. Üçüncü kez aday olabilmesinin yolunu 2017 anayasa değişikliğine koymayan etrafındaki sözde hukukçular da, milletvekilleri de, yandaş medya yazarları da Erdoğan'a aday olamazsın diyemezler. AKP'li hukukçularsa siyaseten şöyle diyorlar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre Erdoğan ilk kez seçildi. Bu sözü 2017 değişikliğinde düşünüp keşke anayasaya ekleselerdi. AKP ve MHP hukukçuları 4 ayda apar topar hazırladıkları anayasa değişikliğinde bu hükmü koymayı akıl edemediler. Bu kadar net. Bugünlerde Erdoğan'ı kızdırmamak için anayasayı eveleyip geveliyorlar. Ancak ve sadece cübbelerinde düğme ve ilik olmayan bu ülkenin kıdemli Yüksek Seçim Kurulu üyeleri derler ki, Sayın Erdoğan anayasaya aykırı üçüncü kez aday olamazsın. Asla ihtimal vermiyorum ama eğer olursun derlerse anayasanın çok açık ve net hükümlerini çiğneyerek suç işlerler. YSK üyeleri suç da işlemezler, Erdoğan'a üçüncü kez adaylık yolunu da kesinlikle açmazlar. Peki YSK'nın başvurusunu reddedeceğini anlarsa Erdoğan ne yapar? Yerine Cumhurbaşkanı adayı aramaya başlamalı. Şimdi gelelim Altaylı'nın hatırlattığı Özal'a mal edilen şu cümleye. Benim memurum işini bilir. 1 Ocak 2021 günü Yeniçağ TV'de Caner Altan'ın sorusuna verdiğim yanıt YouTube'da yer alıyor. Altaylı'da isteyen herkes de izleyebilir ki merhum Özal'ın benim memurum işini bilir sözünün nasıl çarpıtıldığını açıkça anlatıyorum. Orhan Uğuroğlu.